Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz annesi?
Bugün resim çizme yarışması yapıyoruz.
Ama bu bir şey yok ki biz resim.
Başka bir şey var mı? Böyle.
Şu.
Burada bir şey yok.
Bence sen bir şey bul gel Öykü hemen aranıza koymak için.
Ne olabilir ki?
Monopoly.
Durur mu ki?
Aa, Monopoly.
Bir getir bak onu.
Evet, olabilir belki, deneyelim. Evet. Bu da bizim Monopoly oyunumuz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun ama şimdilik bunu önümüze kapatması için koyuyoruz. Evet.
Şimdi ben size birkaç bir şey söyleyeceğim. En güzel kimin çizdiği konusunda bir yarışma yapacağız. Öykünün kağıdı yok.
Al babacığım. Bu da benim güzel.
Başlayalım mı?
Evet.
Evet, şimdi ne çiziyoruz söylüyorum.
Evet.
Çiçek çiziyoruz. Başlayın.
Aa, en kolay. Hangi çiçekten? Papatya. Papatya. Fark etmez.
İstediğiniz çiçeği çizin. En güzel çiçeği çizen kazanır.
Ben de papatya çiziyorum. Çünkü çok kolay oluyor. Ben çiçekten böyle yapacağım.
Ben de pembe. Ben çiçek yapmayı
Nasıl bilmiyorsun?
Nasıl bilmiyorsun? Ben bakmıyorum şu an. Sonra maviyle yapacağım. Açık mavi mi?
yeşil.
Açık mavi ama bak.
Bakalım ilk kim bitirecek ve en güzel kim yapacak?
Yapıyoruz. Papatya yapıyoruz. Evet. Sonra dışını nasıl yapacağım? Aa, içini sarı yapacaktım. Neyse. Öykü nasıl gidiyor? Çalışmıyorsun. Nasıl gidiyor?
Öykü baban kopya çekmeye çalışıyor. Dikkat et.
Nasıl oluyor mu? Oluyor mu?
O zaman size son 10 saniye.
Aa, tamam.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Baban gösterene kadar bitir. Evet, önce babamızın çiçeğini alalım.
Evet arkadaşlar. Ben çiçeğimi yaptım. Bakın rengarenk yaptım.
Evet, birinci çiçeğimizi gördük. Şimdi ikincisini görelim. Hazır mı Öykü çiçeğin?
Çıkar.
Göster bakalım. Kalkmana gerek yok. Çevir bu tarafa.
Aa, ama benimkinin şeyi yok.
Wow. Eksik çizmişsin.
Eksik çizmişim.
O yüzden çabuk bitirmişsin Öykü'den.
Evet.
Bence Öykü kazandı bu turu.
Başka ne çizecek?
Evet, Öykü kazandı o zaman.
Acaba başka ne?
Acaba sizce kimin çiçeği daha güzel oldu? Bence yorumlara yazın.
Bence arkadaşlar
Evet, yorumlara yazın arkadaşlar. Benimki biraz eksik olmuş.
Babasının mı, Öykü'nün çiçeği mi? Ben Öykü'nünkini beğendim.
Acaba?
Evet, şimdi ne çiziyoruz söylüyorum. Fincan çiziyoruz.
Aa,
En kolay, ben az önce çizmiştim arkadaşlar.
Evet, Öykü fincan çizmeyi çok seviyor.
tamam o zaman.
Evet, göstereyim mi?
Hayır, yenisini çiziyoruz bakmadan.
Evet, yenisini çiziyoruz. Tamam.
Ben Öykü'ye biraz torpil yapmış olabilirim arkadaşlar. Az önce fincan çizmişti.
Ben yapıyorum.
Omuzunda sinek var. Evet, hazır mı fincanlar? Tamam, hadi. Öykü'ye torpil yaptım inşallah o kazandı. Bence Öykü kazanacak. Şey diyorum, bir günde Öykü'yle biz çizelim. Baba bizi çeksin. Kimse beni umursamıyor galiba şu anda. Onları oyalamaya çalışıyorum ama. Çizimin bitti, boyuyor musun anneciğim? Çizimin bitti, boyuyor musun?
Acaba bir şey yapma.
Peki.
Ama bana bir şey soracağım.
Sanki baban da güzel yapıyor gibi buradan biraz görüyorum. Sen çok güzel yap, tamam mı?
Acaba ben kazanmak istiyorum. Ben yapacağım. Ben yapacağım. Ben yapacağım. Oo.
Cappuccino. Ballerina.
Kaplumbağa.
La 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 la.
Ya. Ben hiç istiyorum.
Bir gün de bakarak çizme yapalım. Bir ara yapmıştık ya. Üçümüz bakarak çizmiştik. Çilek falan çizmiştik. Karpuz çizmiştik.
Evet, güzel olmuştu.
Bakarak çizelim ki.
Televizyondan açıp bakarak çizmiştik ya geçen sefer üçümüz. Bir gün de öyle yapalım. Çok eğlenceli oluyor. Ben çok seviyorum. Ve ben hep sizi yenerim. İkinizi de.
Bence de.
Arkadaşlar geçen sefer resim çizme oyunu oynadık. Hep Öykü'nün annesi yendi bizi.
Ay bak.
Evet, iki kere de Öykü yendi.
Babam ya.
Ben yenememiştim. Hiç.
Ben tek gelmiştim ama.
Tamam mı? Yapmıyor mu?
Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Bitti.
Bitti. Ben de.
Önce kim gösteriyor?
Ben. Bir.
Oo, pipette çizmiş Öykü bardağına.
Evet.
Limonata.
Bakın arkadaşlar. Gülücüklü yaptım.
Öykü sen de çevir aynı anda buraya. İkisini birlikte gösterelim.
Benimki limonata.
Ama ben şu an karar veremedim. İkisi de güzel olmuş.
Babamınki gözüktü.
Benimki gülücüklü çay yaptım ben.
Bazen gülücüğü olmaz.
Niye bardağın üzerinde desenler olur ya?
Evet.
Yok.
Yani baban kaybetsin mi? Sen mi kazan?
Bu sefer ben kazanmak istiyorum.
Bence.
Ben karar veremedim. Bence bunu arkadaşlar karar versin.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bunu siz karar verin. Öykününki mi güzel, benimki mi?
Bence benim çünkü onda gözlük var.
Yorumlarda buluşalım o zaman.
Bence böyle.
Hayır. Sadece baktım öyle.
Evet, yarışmamız bitti. İlk turu Öykü kazandı.
Evet. Yarışmamız bitti. Sonrakine devam edeceğiz.
Yine çizersiniz. Yarışmamız şimdilik bitti.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz eğlendik. Siz de izlerken eğlenirsiniz inşallah.
Arkadaşlar size büyük bir kalp yaptım.
Evet, Öykü size kalp yapmış. Bu kalbi de bize geriye yollayın. Evet, videomuzu beğenin.
Evet.
Bay bay yapalım mı? Bay bay.
Dur bir şey söyleyeyim.
Ne söyleyeceğiz?
Abone olmayı
Tamam. Abone olmayı, videomuzu beğenmeyi.
Abone videomuzu unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.